Buraya yüksek sesle öğretmenlik meslek kanunu ayrıştırıcı değil kapsayıcı olmalı, eğitimcileri bölmemeli, haklar yarım kalmamalı demek için toplanmış bulunuyoruz. Kıymetli basın mensupları, uzun yıllar ihtiyaç haline gelen ve yıllarca talep ettiğimiz öğretmenlik meslek kanunu nihayet bundan iki yıl önce çıkarılmıştı. Ancak ne yazık ki çıkarılan kanun bütün uyarılarımıza rağmen ihtiyacı karşılayacak şekilde düzenlenmemiş, daha ilk uygulamasında yetersizliği ortaya çıkmıştı.
Video.
Kapsamı dar tutulmuş şube müdürlerini, ilçe milli eğitim müdürlerini, milli eğitim müdür yardımcılarını, eğitim müfettişlerini, şahsa bağlı uzmanları ve araştırmacıları kapsam dışı bırakan mevcut kanunun bir kısım maddeleri ise Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmiştir. Yetersizliği açık ve iptal edilen maddeleri ile uygulama şansı kalmayan kanunun yeniden düzenlenmesini ve bu sefer kapsamı geniş, şiddete yaptırımı içeren ve eğitimcilerin tamamını memnun edecek bir kanun tasarısının bugünlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesini istiyoruz. Kıymetli basın mensupları, ülkemizin kamu personel sistemi, kamu politikasının belirlenmesi, yürütülmesi ve düzenlenmesi konusunda şef, şube müdürü, daire başkanı, genel müdür şeklinde hiyerarşik sıralanan yönetim hizmetleri kadro grubu şeklinde tasarlanmıştır. Nitekim kariyer uzmanlığından şef ve daha üstü kadrolara uzanan bir mesleki kariyer ve gö- görevde yükselme silsilesi kurgulanmıştır. Ancak yönetim hizmetleri kadro grubuna görev yetki ve sorumluluklarının genişliğiyle uyumlu olmayacak şekilde sınırlı özlük hakları ve yetkileri verilmiştir. Hiyerarşik olarak kendilerine bağlı ve yön- bağlı yönetim, karar alma, uygulamaya koyma, hesap verme sorumluluğu bulunmayan diğer kamu görevlilerinden çok da farklılaştırılmamış bir seviyede özlük haklarının verildiği görülmektedir. Mevcut öğretmenlik meslek kanununda da kanunun kapsamı yönüyle düğme daha baştan yanlış iliklenmiş, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik unvanları eğitim öğretimin içerisinde bilfiil bulunan ve çoğunlukla da öğretmenlik unvanını kazanmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürleri ile Dengi ve üstü kadrolarda bulunanların fiilen öğretmenlik yapmadıkları ve genel idare hizmetleri sınıfına dahil olmaları gibi gerekçelerle kariyer basamakları sınavına girmelerine dahi imkan tanımamıştır. İşte bugün burada toplanmamızın, hep birlikte ses vermemizin, ortak iradeyle söz söylememizin nedeni, eğitim yönetiminin yükünü omuzlayan, sorunları sırtlayan Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, İlçe Milli Eğitim Müdürü, araştırmacı, şube müdürü, eğitim müfettişi, eğitim müfettiş yardımcısı, eğitim uzmanı kadrolarında görev yapanlardan, görev yapanlardan aranan hizmet süresini tamamlayanlara da uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik unvanına dayalı hakların tanınmaması, tanınmamasını protesto etmek, öğretmenlik meslek kanunu tasarısında bu konudaki değişiklik talebini ve ihtiyacını haykırmaktır. Anayasa Mahkemesi'nin kısmi iptal kararı sonrası bakanlığın girişimiyle yeni bir öğretmenlik meslek kanunu tasarısı hazırlandığını, Cumhurbaşkanlığında son şekli verilen tasarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edileceğini biliyoruz. Ancak taslağın görüşüldüğü süreçte çeşitli bahanelerle eğitim çalışanları arasında ayrımcı ve dışlayıcı bakış açısının devam ettirilmeye çalışıldığını da görmekteyiz. Şube müdürü, dengi veya üstü kadrolarda bulunan personelin büyük bir çoğunluğunun diğer bakanlıklardan farklı olarak öğretmen kökenli olduğu, öğretmenlik unvanının bu kişiler yönünden kazanılmış bir hak, hak edinmiş bir unvan, yetkinliğe sahip bir mesleki tecrübe olduğu unutulmamalıdır. Yine söz konusu kadroda bulunanların eğitim öğretim hizmetinin niteliği gereği eğitim ve öğretimden ayrıştırılması mümkün bulunmayan eğitim yönetimi ve denetimi faaliyetlerini icra ettikleri, bulundukları kurumların sadece bir idari faaliyet yürütülen yerler değil, eğitim kurumlarını tamamlayan yapılar oldukları, kısaca bizatihi eğitim öğretimin içinde bulundukları göz ardı edilmektedir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun öğretmenlerin beklentilerini karşılayacak bir içerikle yeniden düzenlenmesi amacıyla Eğitim Bir Sen olarak bir kanun taslağı hazırlayarak Milli Eğitim Bakanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, mecliste grubu bulunan partilerin yöneticilerine sunmuştuk.
Söz konusu önerimizde şube müdürü, dengi veya üstü kadrolarda bulunanlara da kariyer basamakları sürecinde ünvan için başvuruda bulunma hakkı tanınmasını ifade etmiştik. Gelinen noktada bu kadrolarda bulunan eğitimcilerin uzman başöğretmenlik ünvanına ve haklarına sahip olmaları yönündeki beklentilerimiz meslek kanunu içerisinde
Şarj bitti.
Şarjım bitti.
uzman ve baş